Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bir seri oylaması yapacağız. Sizlerle birlikte sizin seçtiğiniz bir oyunu kanalda konuk edeceğim. Yani bölüm bölüm oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Ee, bunlar hangi oyunlar? Baştan sona Dead Space serisi olabilir. Yani Dead Space'i seçerseniz Dead Space bir, iki ve üçü sizlerle birlikte oynamayı düşünüyorum. Ee, bunun yanı sıra The Thief, Dark Souls iki, Max Payne üç, bir de Wargame Red Dragon var arkadaşlar. Yani tamamen sizin keyfinize kalmış. Hangi oyun en çok oyu alırsa o seriye başlamayı düşünüyorum. Bunun yanı sıra devam eden serilerimiz var. Bildiğiniz gibi Car Mechanic Simulator iki bin on dört, bir de yeni başladığımız Rust serisi var. Ee, bunlar da devam edecek. Gerçi Car Mechanic'in e, sonuna doğru geldik arkadaşlar. Yani oyun bitmek üzere. Yeni D L C paketleri çıkacak. Ee, onlarla birlikte de sizlere ara ara oynanış sunmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten Car Mechanic benim, e, çok keyif alarak oynadığım bir oyun. Ve sizlere bütün videolarını da sunmaya çalışacağım arkadaşlar. E, bir de sunucu duyurusu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Rust serisine başladık demiştim. Ve, e, oyun portalının resmi sunucusu da açıldı. Yani Rust oyununda bizlere katılmak isteyen arkadaşlar kendi, e, sunucumuzdan, e, bize katılabilirler. E, sunucumuzun I P'sini videonun açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. E, direkt oyun içerisinde F bire basıp konsolu açarak bu vermiş olduğum I P'ye girerseniz direkt bize katılabilirsiniz. E, sunucumuz Kaan Töker adlı bir arkadaşımızın sponsorluğunda gerçekleşti. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten oyun portala, e, çok, e, büyük katkıları olmuş bir insan, e, ve olmaya da devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi, e, Kaan Toker'in sponsorluğunda gerçekleşiyor bu olay. E, şimdilik, e, bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kapatmadan önce sizin de, e, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa videonun açıklama kısmına, yani bu liste haricinde bir oyun varsa videonun açıklama kısmına yazabilirsiniz. E, en çok, e, istenilen oyunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Yani sizin de izlemekten keyif alacağınız bir oyun olsun istiyorum. E, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.